Mami şuraya bak. Ne güzel. Fransa çok güzel değil mi? Ya ben buranın havasını bir ayrı seviyorum zaten. Bonjour Fransa, bonjour. Merci beaucoup. Takdir belgem de yok gerçi ama ne güzel takdirimle çekilecekti. Benim güzel gönlüm. Boş ver şimdi takdiri falan. O Berra cadısı her yerde karşımıza çıkıp bize takdirleri böyle böyle gösteriyor ama bu kuleye çıkamaz. Çünkü bu kule sadece senin gibi zirvedekilere özel hani. <gasps> Mami, bütün Fransa ayaklarımızın altında. <laughs> Sudenaz, naber? Berja. Anne gördün mü? Takdirini geri almış. Onu ben yırtmamış mıydım? Bu arada okul gezisine geliyor musun? Yedi yıldızlı otelde ders çalışma kampına gidiyormuşuz. Eğer buraya gelirsem ve çok fazla ders çalışırsam ikinci dönem seni ezip geçebilirim. Ayrıca iyi bir üniversite de kazanırım. Mami, Fransa'dan dönelim. Okulun ders çalışma kampına gideceğim.